Dört kişi geldiler önceden bu sene. Bilal Baba'nın yanında sen çok eğleşmişsin. Bize biraz konuştuklarından söyler misin? Nereden geliyorsunuz? Adana'dan. Bir soracak müşkülümüz var kalmak için sor. Aklımızın yettiğini Allah rızası için konuşalım. Aklımızın yettiği kadar Allah'ın razı olduğu şekilde müşkülleriniz varsa onu söyle. Bilal Baba nerede vefat etti? Bilal Baba altmış dokuzda geldi, yaptırdığı evde on iki yüz ev, üstü kiremitli. Bu evin üstünü yaptırmaya çok gayret gösterdi. Evin altı tane baban katı yapıldı. Bunlar alıyor adamları. Ne söylesen alıyor. Alt girden yapılıp üst, üstüne de bir iki üç kol gitti ustalar. Geldi de evin arkasına hayma yaptık. İnşaat devam ediyor. İnşaatın üstüne çok sıkı duruyor. Öğle yemeğine gitmediği de oldu. Evin altı bitti, üstüne de bir baş kol gelince haymanın altına beni yukarıya çıkarın dedi. Yapılan evlerin altı bitti, üstüne de çalışılıyor. Koltuğuna girdik, ameliyat yapıldı mübarek. İkisi az bile intihar ediyordu. Koluna girdik, yukarı çıkarttık. En arka, kuzeyde ev, üç göz burada, üç de bu tarafta ortada salon var. Arkadaki evlere teker teker girdi çıktı. En sonra kıblada son oda sağ taraftaki odaya geldi. Ustalar da çalışıyorlar, selam verdi. Bana bir seccade getirin dedi. Bir namazlar getirdik, evin ortasını açın şurada açtık. İki rekat namaz kıldı. Bura bizim yerimizdir.
İnşaat bitti. Motorun üstüne aşağı indi, geriye çıktı, biraz baktı. Gerisini dedi, yaparlar inşallah. Su içecek yerimizi de gösterdi, şuradan vurduk. Oradan da vurduk, su çıktı ama diremit vurunca su geri kaçtı. Tekrar işte ocak ayının içinde tarihte yazılı haber geldi. Bayram günü, ikinci bayram günü yatağıyla, ailesiyle, her şeyiyle kışın içi geldi. Vefat ettiği eve girdi, onu da zor kapattı. Ötekileri kilimle milimle. Allah'a şükür yerimize geldik. On üç gün orada kaldı. Bizim ev ailelerine sıkı tembih yaptım. Sakın dedim, kendimin rahatı yok. İçeri dolup rahatsız etmeyin. Dışarıdan gelen misafirleri sırasıyla gösteriyor. Bizim ev halkına tembih yaptım ama içeri girdim ki hepsi dolmuş yalnız. Gelinler, çocuklar, kızlar. Canım sıkıldı, bizimkilere gözüne baktım, dinlen bir şey demedim. Anladım mübarek. Dokunma onlara dedi. Onları ben getirdim. Çıkarttı hepsine para verdi. Kızın da birisi evde yok, başka köyün içinde gelin. Şunu da dedi, Leyli'ye verin, o da hacının kızı. On dördüncü gece seni çağırıyor dediler. Geldim, buyur baba dedim. Şu camı aç dedi, cam yok hani küçük kanatları. Açtım aşağı şu büyük kanatını da aç. Onu da açtım. Üzerinde kaldım. İyi olacak vardı. Şunu da çıkart, onu da çıkarttım. Oturduğu yerde vaziyeti değişti. Ben hemen sarıldım. O vaziyette sarılmış durumda kıpırdamadan, devirmeden olduğu yerde teslim oldu. Mübarek ruhu için lillahi el-Fatiha.
Kendi hayattayken dilinden çıkan kelamlar vardı. İnşallah sizleri çilehaneye sokacağım. Kendi hayatında olmadı bu. Kendi dünyasını değiştikten sonra daima kalfete çekilmek, işsiz yerlerde insanlardan uzakta durmak içinde geçer tenha. Kendini dediği sözler var. Eşref olur Hazretleri. Onun cesareti var bu hususta. İki gün, üç gün yemek çok az yedim, dokanmadı. Aç kalmam, dokanmadı. İki üç gün uykusuz kaldım. Uyku da dokanmadı bak. İstikare yaptım. İstikarelerim de uygun, münasip gösterdi. Bir istikarede köyümüzün kıblasında yüce dağ var, görenleri biliyorlar. O dağın öte tarafı yazı. Sen daha iyi bilirsin. Bağdat'tan, Irak'tan bir yol açılmış, gelmiş köyün karşısında onların ön tarafında kalmış, dağa dayanmış. Dünyanın önünde. Oradan berisi tonel olması lazım. Tonelden bizim köye geçmez. Neyse bu rüyalara karşı, istikarlara karşı münasip göründü. Tevekkeltu alallah deyip Çilekhananın usulü üzere Çilekhaneyi yaptık önce. Girildi Allah rızasına uygun etsin. Kendinin yıkandığı yere bir çilehane yaptık, orada girdik. Tanımadığım dört kişi geldiler. Onlar soruştular, sordular. Kameraya aldılar, gittiler. Arkandan grup grup gelmeye başladılar. on beş kişi, yirmi kişi, yirmi beş kişi geldiler. Vefat ettiği yer neresi gösterdik. Onları kameraya aldılar, konuştuklarımızı aldılar. Kitap aldılar. Yükün aldıkları kitap tahminen iki yüz elliye yaklaşır herhalde. Bir de dedi ki biz bu zamana kadar dedi burayı niye tanımamıştık?
Niye bize söylememişler? Niye tanımamış? Benim bu ana kadar tanınmak niyetim yoktu. Görükmek niyetim yok, tanınmak niyetim de yok. Allah'a tanıyabilirsem o yeter bana. Ama sizi Cenab-ı Hak göndermiş. Buraya gelince bir ruhumuz gıda alıp bir menfaat görüyorsanız kapımız açık. Hiçbir şey umduğum matlub menfaatçilik yok. Bir fayda menfaat da görmüyorsanız zaten gelmezsiniz. Sen bir şeyi murad etme. Olmaz ise o iş inat olsun diye inat etme. O iş kendiliğinden olur ise haktandır o iş, onu geri ret etme. Onları, sizleri, bizleri, bütün ehl-i imanı Yüce Rabbim razı, memnun olduğu şekilde sonuna kadar yaşamalarımızı nasip etsin. Riyadan, iftihardan, hürmetten, kıymetten, keşif kerametten savuşmalarımızı nasip etsin. Rızasına, muhabbetullah'a, marifetullah'a kavuşanlarını etsin. İmam Babamın mübarek ruhu için lillahi el-Fatiha. Bu ev yapılırken arkası çok geniş yapısını sürünmesini icap etmeyen de çok sürüyor. Bir konuda benim gibi şehirlerden yüksek katlara davet yapıyorlar. Birçoğuna gitmiyorum dedi. Sizin şu kuru toprağınız ama onların katlarından daha makbul. Bana gözümde dünya doludur.